Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle asal sayılarla ilgili soru çözümü yapacağız. İlk sorudan başlarsak arkadaşlar, aşağıdaki sayılardan hangisi asal sayıdır demiş. Asal sayı arkadaşlar kendisine ve sadece 1'e bölünen sayılardır arkadaşlar. Asal sayılarımız 2'den başlar. 2, 3, 5, 7, 11 şeklinde devam eder. Tek asal çift sayımız arkadaşlar 2'dir. Diğerleri hep tektir arkadaşlar. Bakarsak kısa bir bilgilendirmeden sonra A şıkkımızdan. Bakın eğer şıkların içinde çift bir sayı varsa o kesinlikle asal sayı değildir arkadaşlar. Bakıyorum A şıkkında çift sayılar var arkadaşlar. Eliyorum. Çift sayı var, eliyorum arkadaşlar. C'ye baktığımda 5 faktöriyel eksi 9 demiş. Bakın 5 faktöriyeli açtığımda arkadaşlar 5 çarpı 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1'dir. O da 120'ye eşittir arkadaşlar. Yani 120 eksi 9 dediğimde 111 gelir. 111 de 3'e tam bölünür arkadaşlar. Ben dedim kendisine 1'e bölünecek. 3'e bölündüğü için asal sayı değildir. D şıkkına baktığımda 13'ün karesi arkadaşlar 169. 2 ile toplarsam 171 gelir. 171 de arkadaşlar 9'a tam bölünür. O zaman bu da asal sayı değildir. E şıkkına baktığımızda 3'ün 4. kuvveti arkadaşlar 81'dir. Eksi 2 demiş. 79 bir asal sayıdır arkadaşlar. Bu yüzden cevabımız Edirne'dir. Diğer sorumuza baktığımızda arkadaşlar x ve y doğal sayılarmış arkadaşlar. Kareleri 13'e eşitmiş, farkı y kaçtır diye soruyor arkadaşlar. Bakın 13 bir asal sayıdır. Asal sayılar sadece kendisine ve 1'e bölünür arkadaşlar. Bu da iki kare farkı vermiş arkadaşlar. Aynı zamanda bunu da açarsak x artı y çarpı x eksi y derim. 13 çarpı 1 derim. Farkı 1'e eşittir. Toplamı 13'e eşittir arkadaşlar. Buradan yok etme metodu kullanırsam x artı y eşittir 13. X eksi y eşittir 1 dersem her iki tarafa toplarsam y'ler gider. 2x eşittir 14'tür. X de buradan 7'dir. Yerine yazdığımda y de 6'dır arkadaşlar. Bize zaten y'yi soruyordu. Cevabımız Ceyhan'dır. Bir diğer sorumuza baktığımızda arkadaşlar x, y ve z asal sayılarmış. Bize bir eşitlik verilmiş, toplamları kaçtır diye soruyor arkadaşlar. Şimdi bizim asal sayılarımız kendisine ve 1'e bölünen sayılardı arkadaşlar. Şimdi baktığımda arkadaşlar kendisine ve 1'e bölündüğü için x 5'e eşittir kesinlikle arkadaşlar. Farkları da 1'e eşitmiş. Y eksi z 1'miş ve x de asal sayı arkadaşlar, unutmayalım. Şimdi asal sayıları yazdığımızda 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17 şeklinde devam eder arkadaşlar. Yani aralarında 1 olan sadece 2 ve 3 vardır arkadaşlar. Başka bir asal sayı sağlamaz arkadaşlar. Bu yüzden y 3, z de 2'dir arkadaşlar. Bize toplamlarını istiyordu. 5 artı 3 artı 2'den cevabımız 10'dur.
Bir diğer sorumuza baktığımızda x ve y aralarında asalmış. Bize bir bölüm vermiş. X kaçtır demiş arkadaş. Bakın x ve y aralarının asalsa arkadaşlar bir dışında herhangi bir ortak böleni yoktur arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi ben bunu sadeleştirirsem arkadaşlar x bölü y eşittir 96 bölü 160. Ben bu her iki tarafı 32'ye bölersem arkadaşlar buradan cevabım 3 bölü 5'tir. Birden başka bir sayıya bölünüyor mu? Bölünmüyor. O zaman x 3'e eşit, y de 5'e eşit. Bize arkadaşlar x'i soruyordu zaten. Cevabımız Adana. Bakın benzer bir soru aynı şekilde x eksi 2 ve y artı 3 asalmış arkadaşlar. O zaman arkadaşlar bunlar sadece neye bölünüyordu? 1'e bölünüyordu arkadaşlar. Hemen yaparsam bakın sadeleştirmem lazım. Hemen yazayım. X eksi 2 bölü y artı 3 eşittir 65 bölü 35'ti. Sadeleştirirsem arkadaşlar 5 ile buradan 13 bölü 7 gelir. Başka bir sayıya bölünüyor mu bir dışında? Hayır arkadaşlar, ortak bir bölenleri yok. O zaman x eksi 2 eşittir 13 ise bu tarafa atarım, artı olarak geçer arkadaşlar. X 15'tir. Y artı 3 eşittir 7. 3'ü bu tarafa atarım arkadaşlar, eksi olarak gider. Y de buradan 4 olur. Bize x'in toplamını istiyordu. X artı y'nin yani 15 artı 4'ten cevabımız 19'dur. Bakalım farklı bir soru tarzıyla karşı karşıyayız arkadaşlar. 240 sayısının pozitif tam böleni sayısı kaçtır diye sorulmuş arkadaşlar. Bakın böyle sorularda asal çarpanlarına ayırmamız lazım. Ayırırsak arkadaşlar bakın asal çarpanlarını ayırırken asal sayıları bilmemiz lazım. 2, 3, 5, 7, 11 şeklinde bir köşede dursun arkadaşlar. Bakın 240'ı ayırırsam 2'den bölmeye başlıyorum arkadaşlar, en küçükten. Eğer bölünmüyorsa 3'ten başlayabilirim ya da bu ikisine bölünmüyorsa 5. O şekilde devam etmem lazım arkadaşlar. Hangisine bölünebiliyorsa. Bakın bölüyorum 120. Tekrar 2'ye bölünüyor. Bölüyorum 60. 2'ye bölüyorum 30. Bölüyorum arkadaşlar 15. Artık 2'ye bölünemez. Bir sonraki asal sayıya bakıyorum. 3'e bölünebiliyorsa 3 yazıyorum. Bölünebiliyor 5. Artık 3'e bölünemiyor. Bu yüzden bir sonraki asal sayıya bakıyorum. 5'e bölünebiliyor ve ben 1'i elde ettiğimde duruyorum arkadaşlar. O zaman 240'ı yazarsam kaç tane 2 oldu? 1, 2, 3, 4. 2 üzeri 4 çarpı 3'ten kaç tane? 1 tane. 3 üzeri 1. 5'ten de 1 tane çarpı 5 üzeri 1 şeklinde yazıyorum. Şimdi arkadaşlar pozitif tam bölen sayısını bulmak için bakın bizim bir not yazacağım şimdi. Bir formülümüz var. Biz arkadaşlar bir sayımız olsun. A sayısı A üzeri x çarpı B üzeri y olsun. A ile arkadaşlar B asal sayı. Biz bunun pozitif tam bölen sayısını bulmak için arkadaşlar üstleri bir fazlasını alıyoruz ve çarpıyoruz arkadaşlar. Yani formülümüz budur.
Hemen uygulayalım arkadaşlar bakın. Üstlerin bir fazlasını alıyorum. 4 artı 1, 1 artı 1, 1 artı 1. Aynı zamanda bunları çarpıyorum. Burası 5 çarpı 2 çarpı 2. 10 çarpı 2'den cevabımız 20'dir. Bir diğer sorumuza baktığımız arkadaşlar 240 sayısının asal olmayan tam böleni sayısı kaçtır demiş arkadaşlar. Aynı şekilde gene asal çarpanlarını ayırıyoruz. 240'ı. Bakın asal sayıları yazıyorum. Elim alışana kadar artık arkadaşlar, öğrenene kadar. 2 diyorum, bölersem 270. Tekrar 2'ye bölüyorum arkadaşlar 135. Artık 2'ye bölünmez. Bir sonraki sayıma geçiyorum 3'e. Buradan 45. Tekrar 3'e bölüyorum 15. Tekrar 3'e bölüyorum 5. Artık 3'e bölünmüyor. Bir sonrakine geçiyorum. 5'e bölüyorum 1. O zaman 240'ı yazarsam arkadaşlar bakın kaç tane 2 var? 2 üzeri 2. Çarpı diyorum. Kaç tane 3 var? 3'ün 3. kuvveti çarpı 5 üzeri 1 arkadaşlar. Şimdi baktığımda arkadaşlar bakın pozitif tam bölen sayısını bulursam gene. Üstleri bir fazlasını alıyorum. 2 artı 1 çarpı 3 artı 1 çarpı 1 artı 1 dersem buradan 3 çarpı buradan 4 çarpı 2 gelir. Yani pozitif tam bölen sayımız arkadaşlar 24'tü. Şimdi arkadaşlar bir not daha yazarsam. Bakın bize tam bölen sayısını istemiş. Tam bölen sayısı arkadaşlar negatif tam bölen sayısı artı pozitif tam bölen sayısına eşittir arkadaşlar tam bölen sayısı. Ve arkadaşlar şunu da unutmayalım. Pozitif tam bölen sayısı eşittir negatif tam bölen sayısına. Yani pozitif tam bölen sayısı 24 ise negatif tam bölen sayısı da 24'tür. İki tane 24'ün toplamıyla tam bölen sayımızı buluruz. Yani cevabımız 48'dir. Bir diğer sorumuza baktığımızda arkadaşlar bize bir A sayısı verilmiş. A sayısının tam bölen sayısı kaçtır diye sorulmuş arkadaşlar. A'ya baktığımda 3 bir asal sayı, 6 ve 9 asal sayı değil arkadaşlar. Asal sayıya benzetmem lazım. Bu yüzden parçalamakla başlarsam arkadaşlar işleme. 3'ün karesi yazıyorum artı 6'yı parçalarsam 3'ün karesi çarpı 2'nin karesi artı diyorum. 3'ün karesi çarpı 3'ün karesidir. 3'ün karesi parantezini alırsam arkadaşlar buradan şurada 1 1 vardır. 1 artı 2'nin karesi artı 3'ün karesidir. 3 zaten bir asal sayı arkadaşlar. Onu aynen alıyorum. Parantez için topladığımda 14 gelir. 14 bir asal sayı değildir. Bu yüzden bölenlerini yazarsam 2 ve 7 şeklinde. İkisi de zaten bir asal sayıdır arkadaşlar. Bize demiş ki tam bölen sayısını istiyor. Bu yüzden ilk önce pozitif tam bölen sayısını bulmamız lazım. Pozitif tam bölen sayısını. Ne yapıyorduk bulurken arkadaşlar? Üstleri 1 ile topluyorduk. Bir fazlasını alıyorduk. 2 artı 1 diyorum. Bakın burada 1 var. Buradan 1 artı 1.
7'nin üzerinde de 1 var arkadaşlar. Buradan da 1 artı 1 gelir. 3 çarpı 2 çarpı 2'den 6, 12 gelir arkadaşlar. Bu pozitif bölen sayısıydı. Tam bölen sayısını bulmak için arkadaşlar pozitif tam bölen sayısı artı negatif tam bölen sayısını alıyorduk. 12 artı 12'den cevabımız 24'tür. Diğer sorumuza geldim. Bakın asal olmayan negatif tam bölen sayısını istiyor bizden arkadaşlar. Hemen asal çarpanlarını ayırıyoruz. 2, 3, 5, 7. 2 ile başlıyorum 150. Tekrar 2'ye bölünüyor 75. Artık 2'ye bölünmüyor. Bir sonrakine geçiyorum. 3'e bölüyorum 25. Tekrar 3'e bölünmüyor arkadaşlar. Bir sonrakine gidiyorum. 5'e bölüyorum. 5 ve 1 geldi. Yazarsam 300 arkadaşlar. Bakın buradan 2'nin karesi çarpı 3 üzeri 1 çarpı 5'in karesidir arkadaşlar. Bizden negatif olmayanı istemiş. Yani negatif tam bölen sayısı arkadaşlar pozitif tam bölen sayısına eşitti. Yani pozitif tam bölen sayısını bulacağız arkadaşlar. Ne yapıyorduk? Bulurken üstleri 1 arttırıyorduk. 2 artı 1, 1 artı 1, 2 artı 1 diyoruz. Buradan 3 çarpı 2 çarpı 3'ten 6, 18 geliyor arkadaşlar cevabımız. Geldik diğer sorumuza arkadaşlar. Bize bir A verilmiş. Bu sefer faktöriyel şeklinde verilmiş arkadaşlar. A sayısının pozitif tam bölen sayısı kaçtır demiş arkadaşlar. Hemen arkadaşlar bakın birbirine benzetmeye çalışırsak eğer bakın 5 faktöriyele benzetirsem açarsam 6 çarpı 5 faktöriyeldir. Bakın 5 faktöriyel parantezini alırsam buradan 1 artı 6 oldu arkadaşlar. Bakın 7 bir asal sayıdır bu arada. 120'nin de arkadaşlar 5 faktöriyel arkadaşlar 120'ye eşittir. Bu yüzden 120'nin de arkadaşlar asal çarpanlarını ayırırsam bakın 2 ile başlıyorum gene 2, 3, 5, 7. Bölüyorum 60, 2'ye bölüyorum 30, 2'ye bölüyorum 15, 3'e geçtim arkadaşlar 5, 5'e geçtim 1, 1'i elde ettim. Yani 120'yi de yazarsam 1, 2, 3, 2'nin küpü çarpı 3 üzeri 1 çarpı 5 üzeri 1. O zaman A'yı yazarsak arkadaşlar bakın 2 üzeri 3 çarpı 3 üzeri 1 çarpı 5 üzeri 1. Bir de ne vardı? 7 üzeri 1 vardı arkadaşlar. Buradan pozitif tam bölen sayısını bulursak üstlerin bir fazlasını alıyorduk. 3 artı 1, 1 artı 1. Buna geçtik. 1 artı 1. 7'ye geçtik. 1 artı 1 arkadaşlar. Buradan 4 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2 8, 16, 32 oldu arkadaşlar. Tam bölen sayısını bulurken ne yapıyorduk arkadaşlar? Tam bölen sayısını pozitif tam bölen sayısı artı negatif tam bölen sayısı diyorduk. 32 artı 32'den 64'e eşitti. Bakın birbirine eşit olduğunu da unutmayalım. Cevabımız Deniz.
Bir diğer sorumuza geldiğimizde arkadaşlar x ve y doğal sayılarmış. Bize bir eşitlik verilmiş. Y sayısının kaç farklı değeri vardır diye soruyor bize arkadaşlar. Bakın şimdi y sayısının 90 sayısının pozitif tam bölenleri olması lazım arkadaşlar. Bu yüzden 90 sayısını ayırırsam arkadaşlar bölenlerine buradan 45, 3'e bölüyorum arkadaşlar 15, 3'e bölüyorum 5, 5'e bölüyorum 1. 90 eşittir diyorum 2 üzeri 1 çarpı 3'ün karesi çarpı 5 üzeri 1'dir. Pozitif tam bölen sayılarını yazarsam bakın bir fazlasını alıyorum. 1 artı 1, 2 artı 1 çarpı 1 artı 1 gelir. Buradan topladığımda 2 çarpı 3 çarpı 2'den arkadaşlar çarptım 6, 12 gelir. Cevabımız, şurada parantezi kapatmayı unutmuşum. Cevabımız 12 farklı y alabilir arkadaşlar. Tabi bunu deneyerek de yapabilirsiniz arkadaşlar ama sizi uğraştırır. 12 tane sayıyı tek tek bulmak için uğraşmak yerine böyle basit bir yoldan da yapabilirsiniz. Bir diğer sorumuza geldiğimizde x ve y pozitif tam sayılarımız. Bize bir eşitlik verilmiş. X artı y'nin toplamı en az kaçtır diye soruyor arkadaşlar. Bakın hemen 75'i ben asal çarpanlarına ayırırsam. Bakın 2, 3, 5 ve 7 idi. 2'ye bölünmez. Bu yüzden direkt 3'ten başlıyorum arkadaşlar. 25. 5'e geçtim. 5. 5'e bölü 1'den 1 olur arkadaşlar. Bakın 1'i elde ettim. 75'i yazarsam arkadaşlar. Bakın 5'in karesi çarpı 3 üzeri 1 çarpı x eşittir y kare. Bakın eşitliğin sağ tarafı bir tam kare eşit arkadaşlar. O zaman arkadaşlar sol tarafı da tam kare eşit olması lazım. Bakın bu tam kareyi sağlıyor. Bunu tam kareyi sağlayabilmesi için 3'ün yani x'in kesinlikle 3 olması gerekir arkadaşlar. X kesinlikle 3. Bunu buldum arkadaşlar. Ve bulduğum sayıları yerine yazarsam 5'in karesi çarpı 3'ün karesi eşittir y kareydi. Üstler eşit de tabanları çarpıyorduk. 15'in karesi eşittir y karesi. Y de buradan 15'tir. Bize demiş ki arkadaş x artı y'nin toplamı en az kaçtır demiş. X buradan 3, y de buradan 15'tir. Toplarsak 18'dir. Tabi negatif sayıları almıyoruz çünkü pozitif dediği için arkadaşlar. Cevabımız da 18. Bir diğer sorumuza geldiğimizde x ve y sıfırdan farklı tam sayıymış. Bakın pozitif dememiş. Bu yüzden negatifi de almamız lazım artık. Bir eşitlik verilmiş, toplamı en az kaçtır diye soruyor arkadaşlar. Hemen ne yapıyorum? Asal sayılarımı yazıyorum. 2, 3, 5, 7. Ne yapıyorum? 45'i asal çarpanlarını ayırıyorum arkadaşlar buradan. Bu sefer gene 2'den başlamıyorum. 3'ten başlıyorum. Çünkü bölünmüyor. 5, 5'e böldüm 1 arkadaşlar. O zaman yerine yazarsam 3'ün karesi çarpı 5 üzeri 1 çarpı x eşittir y kare. Sağ taraf tam kare, sol tarafta tam kare olması lazım arkadaşlar. 3 tam kare şeklinde, o zaman x 5'tir kesinlikle.
O zaman yazarsam 3'ün karesi çarpı 5'in karesi çarpı eşittir y kare oldu arkadaşlar. Buradan üstleri eşittir tabanları çarpıyorum. 15'in karesi eşittir y kareydi arkadaşlar. O zaman y ya 15'tir ya da eksi 15'tir arkadaşlar. Bize toplamı en az kaçtır diyor. Her ikisini toplayalım arkadaşlar. Bakın x'i de 5 bulmuştuk. Toplarsak buradan 20 gelir. Bunu da toplarsak eksi 10 gelir. Bize en az sorduğu için cevabımız Denizli'dir.